Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Survivor All Star'ın bitmesine son bir ay kala bir erkek elemesinin olacağı haftanın ikinci dokunulmazlık oyununu hangi takımın kazanacağı merak konusu oldu. Birinci dokunulmazlık oyununda kırmızı takım 12'ye 3 skorla açık ara mavi takımı yenmişti ve potaya Yunus Emre gitti. İkinci dokunulmazlık oyununda mavi takım artık kaybetmek istemiyor ve bir yarışmacıyı daha potaya göndermek istemiyor. Kırmızı takımda ise eski düşmanlar dost oldu. Bütün yarışmacılar Sercan'ın yanında gibi gözükse de aslında kaybedince potaya giden ilk isim Sercan olacak gibi gözüküyor. Peki ikinci dokunulmazlık oyununu hangi takım kazanacak? Oyun alanında havuza kurulan platform, engelleri bol olan yarış alanı, hafızaya bağlı labutlar ve atış. Bu oyunda daha önce bu platformda 4 kez mavi takım kazanmıştı. Bir kez de kırmızı takım. Fragmanda mavi takım kazanıyor gibi gözüküyor ama yine de ters köşe olabilir. Sizce mavi takım mı yoksa kırmızı takım mı kazanacak? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtin.